Tabii Kadın Psikoloji kitabını iki bin beşte e, yayına girdi. iki bin üçlerde başladık onu yazmaya. Onu yazmama sebep olan aslında iki bin üçlerdeydi. E, iki bin üçte tam bu e, on bir Eylül trajedisi olmuştu biliyorsunuz. İkiz Kule olayı olmuştu. E, orada onun arkasından hemen e, hiç unutmam, daha olayın ne olduğu tam netlenmeden televizyonlar işte e, e, şey e, İslam terörü küreselleşti diye bir şey yaptılar. Bu yayın şey başladı bütün dünyada ve şey Haçlı Seferi dedi Bush o zaman. Ya bu çok şey oldu yani. Bir, birdenbire e, ve ondan sonra iki bin on, iki bin birde olmuştu. iki bin üçte de e, iki bin üçte de bir kadın imam çıktı New York'ta. Herkes hatırlar. Bir e, camide imam oldu, namaz kıldırdı. Yani çok e, ne alaka ve burada ben Psikolojik Savaş kitabını yazmıştım iki bin ikide. Yani orada psikolojik savaşta bir yetiştirilmiş fikirler var. Böyle durumda stratejik hedef var. Stratejik hedefte hedefe ulaşmak için ortam oluşturmak var. Ortam oluşturuluyor, fikirler yetiştiriliyor ve operasyon yapılıyor böyle durumlarda. İşte Irak'ta ne yapıldı? İşte e, operasyon o zaman e, kimyasal silah var dediler, operasyon yaptılar. Oraya bir dikkat oluşturdular. Kimyasal silah çıkmadı. E, bunun gibi bu, e, e, burada da ben dedim e, e, şu anda Soğuk Savaş'tan sonra e, İslam coğrafyasına bir e, İslam geleneğine bir e, operasyon planı var. Öyle düşündüm. Onun üzerine kadın üzerinden e, kadın üzerinden e, bir e, herhangi bir proje ihtimalini hissettim. Onun üzerine kadının e, İslam dünyasında da, yani İslam geleneğinde de kadın yumuşak karın. Gerçekten kadınla ilgili çok, yani İslam'dan kaynaklanmayan, gelenekten kaynaklanan birçok yanlış var bizde. Bu yanlışları e, da düzeltmek gerekiyordu bir taraftan da bununlarda. Yani geleneksel e, Yaklaşımda ataerkil kültür var. Ataerkil kültür aslında Mezopotamya kültürü. Bu bizim İslam geleneği zannediliyor ataerkil kültür. Halbuki ataerkil kültür değil. E, burada bizim İslam geleneğini oluşturan Hazreti Peygamber'in hayatıdır. Hazreti Peygamber'in hayatında üç tane kadın tipi var. Birincisi kadın tipi kızı Hazreti Fatma. Hazreti Fatma'nın kadın tipinde erkeğin gölgesinde kalan, evinin hanımı, çocukların annesi olan ve şey yani öyle bir e, e, annelik ağırlıklı ve ev hanım e, ağırlıklı bir şey tipi. Bizde bu e, e, daha sonra bu e, örnek seçilmiş ve bunun üzerinden kadın kimliği tanımlanmış. Ama mesela Hazreti Peygamber'in hayatını anladığı bir iki tip daha var. Birincisi Hazreti e, Hatice, bir daha bir anaç, on beş yaş büyük, büyük Hazreti Peygamber'den, yirmi beş yaşında, o kırk yaşında öyle evlenilmiş ve daha sonra o şekilde ki o ilk vahiy geldikten sonra daha sonraki ileri dönemlerde e, e, onun müthiş bir rahatlatıcı ve handle edici ve son derece destek olucu bir yaklaşımı var. Bu da bir kadın tipi. Bir üçüncü de Hazreti Ayşe tipi var. Hazreti Ayşe de müthiş zeki, allame bir kadın, ilim sahibi bir kişi. Yani böyle böyle bir kişi de kadın tipi olarak var Hazreti Peygamber'in hayatında. Bunlar göz ardı edilmiş. Bunların ön plana çıkması da gerekir diye düşündüm ve aynı zamanda kadın ve erkek eşitliği adı altında, cinsiyet eşitliği adı altında bir fırtına geliyor. Ve bu dönemlerde işte kadını imam yaparak bir nevi kadını sosyal dahil olma yoluyla kadın üzerinden bir operasyon çekiliyor diyerek kadın ve erkek psikolojisindeki farklılıkları ve benzerlikleri ele almak istedim. Onun için kitabın yani girişinde en önemli ön biyolojik farklılıklar, psikolojik farklılıklar bölümüne ağırlık verdim. Orada şu şunu gözüküyor ki kadın erkek e, biyolojik olarak eşit değil ama hak ve fırsatlarda eşit olmalı burada. Bunu, bunu gösterdim. O zamanlar bu beyin çalışmaları yeni yeni e, başlamıştı. O zaman için bir kadın beyni, erkek beyninin farkı yeni bilgilerdi. Çok itiraz edenler oldu ama zamanla kanıtlandı bunlar şu anda. Yani kadın beyni, erkek beyni farklıdır. Farklı çalışır. Mesela sağ beyin e, ve sol beyin farklıdır. Sağ beyin duygularla ilgilidir. Müzik, sanat, e, estetik duygular.
Bunlarla ilgilidir. Daha çok bütüncül yaklaşımla ilgilidir duygular. Sol beyin mantık, muhakeme, analiz, konuşma, hesaplamayla ilgilidir. Bu iki özellik nedeniyle ve sol beyin sözcük üretmeyle, sağ beyin sözcüğe anlam katmayla ilgilidir. Bu özellikler nedeniyle yani sol beyin baskın kişilerle sağ beyin baskın kişilerin e, şeyler farklıdır. Yani kadınlar sağ beyin baskın olarak e, biyolojik, genetik olarak doğarlar öncelikli olarak. Yani erkeklerde sol beyin, sol beyinde mantıksal keskinlik vardır mesela. Onun için yani e, sol beyin sonuç odaklı çalışır, sağ beyin daha çok süreç odaklı çalışır. Yani stres altında erkek beyni şöyle yapar. Sonucu düşünür, zihinsel sığınağına çekilir, sonucu düşünür, çözüm üretir, zihinsel sığınağından çıkar. Ee, kadın beyni de baskın çalışıyorsa eğer kadın beyni, sonuç da böyle durumlarda sonuç odaklı değil de süreç odaklı düşünür. Yani rahatlayarak, yani konuşarak rahatlamaya çalışır. Yani sonucu düşünmez. Sadece gerginliğini gidermek için konuşup rahatlamaya çalışır. Şimdi iki tarafta böyle durumlarda stres altında beyin farklı çalıştığı için müthiş çatışma çıkar. Mesela araba kullanıyorsunuz, arabada gidiyorsunuz, bulamadığınız yolu iki tarafta gerildi. Böyle durumda. Erkek beyni ne der? Odaklanır, susar, sonuca odaklanır, yolu bulmaya çalışır. Kadın beyni ne der ona? İkisi de, o da strese girdiyse der ki, ya eşim zorlanıyor, ona yardım edeyim der. Bak orada kamyon var, şurada kırmızı ışık var, şuna dikkat et, buna dikkat der. Daha çok tart, erkek de yeter dırdır etme der mesela. Tartışma çıkar. Halbuki öyle durumlarda yani direksiyonda erkek olduğu için kadın böyle dese ona ben yaptım, ben buldum özellik duygusunu tatmin ettirecek şekilde erkeğe yani sen bulursun yaparsın deyip kenara çekip sussa erkek bulur ve o tartışma çıkmaz böyle durumlarda. Bunun tersi de mümkün. Kadın direksiyonda olursa da ne yapar? Konuşarak, söylenerek yapmaya çalışır. Erkek de böyle durumlarda o da ona ne, ya hem yolu bulamadın hem <clears throat> dırdır edip duruyor konuşuyorsun falan diye müdahale eder. Ama e, eğer kişi olgunsa, kadın ve erkek fark etmez, ön beynini geliştirmişse, yani bir beyin sonuç odaklı, diğer taraf süreç odaklı çalışır ama kişi ön beynini geliştirmişse, frontal lobunu, <clears throat> böyle durumlarda o kişi o anda olayı stres yapmadan yönetebilir. Eşi aşırı böyle şey yapsa, panik yapsa bile o ne yapar? Hem, hem süreci hem sonucu aynı anda düşünür. İşte bunu öğrenmek sonradan oluyor. Yani erkek ve kadın beyni doğuştan doğduğu gibi olmuyor. Ön beynimizi biz eğiterek olgunlaştırıyoruz kişiliğimiz. Çünkü Temel dürtüler, arzular, istekler, dürtüler doğuştandır, birincil duygulardır bunlar. İkincil duygular soyut duygulardır. Birincil duygular somut duygular, ikincil duygular soyut duygulardır. Neokorteksle, beyin, üst beyinle ilgilidir, sonradan öğrenilir. Kadın ve erkeğin beyni doğuştan öyle farklı gelir ama sonradan ikisi arasında bir denge kurulur. Böyle durumlarda o kişi, yani duyguyla mantık arasında fark olur. Yani kadın daha çok bayan mantık, erkek bay, pardon, kadın bayan duygu, erkek bay mantık olma eğilimindedir. İkisi birleşirse o ki bay, mantıkla duyguyu dengeli bir şekilde kullanan olgun beyin ortaya çıkar. Olgun kişilik ortaya çıkar. Kadın beyninin erkek beyninin farklılıklarını ve benzerliklerini orada işlemeye <clears throat> çalıştım o kitapta. Yani bu şeydi, yani farklı bir bakış açısıydı. Mesela erkek şöyle, yani erkek beyni ben merkezli çalışır. Eğer erkek beynini eğitmemişse. Mesela bir erkek, bir genç düşünün. Daha tabii ta, tam olgunlanmış, ergenliği de bitirememiş bir erkek. Nişanlısını almış, şeye gidiyor. <clears throat> Sinemaya gidiyor, tiyatroya gidiyor. <clears throat> Oturuyorlar beraber. Sahneyi iyi görüyor musun diyor erkek nişanlısına. Görüyorum diyor. <clears throat> Koltuğun rahat mı? Rahat diyor. Kızcağız da seviniyor, bak beni düşünüyor diye. Hemen erkek ne diyor? Kalk yer değiştirelim diyor. Bu nedir? Erkek beyni ben merkezi çalışır. Mesela bir erkek böyle olgunlaşmamışsa beyni daha, <clears throat> kendini olgunlaştırmamışsa ne yapar? Ee, e, bir hediye alır karısına. Aynı zamanda kendi işine yarayacak bir hediye alır. Bak ben merkezi bir hediye yani. Bir kutu çikolata alır, oturur yer, onu sana hediye aldım der. Bu şeydir. Hatta bunlar eğer çok fazlaysa uzamış ergenlik diyoruz. Ve beynin korpus callosum ortasındaki bölge geç kapanıyor. Erkeklerde daha geç kapanıyor. Bazı erkekler kırk yaşına varıyor. Erken, uzamış ergenlik oluyor. Onun için de yani böyle bir ergenle evliyse bir kadın, onu çocuk gibi görüp olgunlaştıracak şekilde yaklaşması da önemlidir. Burada yani kadın ve erkek beyninin farklılıkları bir bu bak farklı, mesela empati yönünden kadın beyni daha gelişmiştir. Empati. Hatta bununla ilgili bir çocuk gözlemleri var yapılmış. Beş anaokulu yaşındaki çocuklar üzerinde. Anaokulundaki çocuklar gözlemliyorlar. Bir çocuk düşüp yaralandığı zaman kız çocuklar gidiyor yardım ediyor. Erkekler oynamaya devam ediyor, erkek çocuklar. Ya onun üzerine acaba bu şey e, e, empati neden öyle? Çünkü kızlarda annelik e, hormonu olduğu için onlar e, doğuştan empati yönünde birkaç adım daha öndeler. Yani bu, bu onların bu konuda daha kolay öğrenmelerini sağlıyor. Annelik daha iyi yapmalarını sağlıyor. Korkuya dirençleri de daha az onun için.
Anneliği yapabilmeleri, çocuğu tehlikeden korumaları için gerekli. Mesela konuşma becerileri daha gelişmiştir. O da annelik yapabilmeleri için onlara verilmiş bir genetik avantajdır konuşma becerileri. Ama başlarına bela da olabiliyor tabii burada. Hatta anne karnındaki kız çocukların dudak hareketleri gözlemleniyor. Kız çocukların dudak hareketleri anne karnında erkek çocuklara göre iki misli fazla. Yani bu aslında genetik olarak bu yönden birkaç adım önemli, e, konuşma yeteneğinin gelişmiş olması onlarda. Bunlar tabii kadın ve erkek biyolojik farklılıkları, psikolojik farklılıkları da var. Yani kadınla er, erkeğin bu genetik farklılıklar olarak işte ben merkezci olması, empatik olup olmaması sonradan öğrenmeyle daha kolay bir şekilde geliştirilebiliyor. Toplum da öğretiyor ona. Mesela cinsel kimlikte kadın olmak, erkek olmakla ilgili cinsel roller doğuştan gelmiyor, sonradan öğreniliyor. Yani sonradan öğreniliyor cinsel roller. Bunlar, bunları onun için bir, yani şu anda cinsiyet eşitliği adı altında bir akım var küresel olarak. Bu akım burada cinsel kimlik konusunda özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde çok fazla çocuklar, anaokulundaki çocuklara, kız çocuklarına pembe şeyler, kız elbiseleri, etek gibi, erkek çocuklarına da mavi eşya giydirmeyi yasaklıyor, gerek yok diyorlar bunu. Yani çocuk kendisi seçsin diyorlar. Halbuki bunlar on sekiz yaşından önce öğrenilmesi gereken şeyler. on sekiz yaşından yani çok geç o zaman. Bunlar, bunlar genetik değil çünkü. Sosyal öğrenmeyle ilgili. Sosyal öğrenme, mesela ensest genetik değil, sosyal öğrenmeyle ilgili. Sosyal öğrenmeyle ilgili. Bunları eğer toplum öğretmezse herkes ensest olabilir. Yani anne baba öğretmezse ensest olabilir. Genetik olarak yani cinsel kimlikle ilgili bir gen bulunamadı. Erkeklik ve kadınlık geni var ama cinsel kimlik geni yok. Böyle üçüncü kimlik geni yok. Eşcinsellik geni yok. Transseksüellik geni yok. Bunlar sonradan öğreniliyor. Toplum öğretiyor, çevre öğretiyor. E, transseksüeli, eşcinselliği, mesela ensest olup olmamayı, e, pedofilik olup olmamayı sonradan öğreniliyor insanlar. Bunlar öğreniliyor. E, bunun için bunları e, o cinsiyet eşitliği tezi fırsat hak eşitliği ise haklı bir tez. Onun için altmışlarda başlayan kadının özgürleşme hareketi haklı bir hareketti. Feminizmin çıkış noktası haklı ve doğru. Ama daha sonra feminizmi kadın erkek savaşlarına dönüştürdüler. Halbuki aile içi ilişkiler rekabetçi ilişki olamaz. Yani dünyadaki özellikle sosyal darwinizmle etkilenen sistem hayat bir mücadeledir dedi. Tesadüfi varoluş dedi. Hayat bir mücadeledir dedi. Mücadele olduğuna göre dedi, kadın erkek mücadele edip Dengeyi öyle kuracaklar dedi. E, hatta bizim öğrencilik yıllarımızda hocalar şöyle diyordu. Anne ile çocuk e, bir rekabet eder. Çocuk ağlar, istediğini yapmaya çalışır. Anne bırak ağlasın der. Karnını altı temiz, karnını doyursa bırak ağlasın der. Daha sonra bunun yanlış olduğu anlaşıldı şimdi. Çünkü anne çocuk ilişkilerinde çocuk emzirmese bile şimdi kucağınıza alın deniyor. Çocukta o çocukta ayna nöronlar var beyninde. Annenin iki ayna nöron konuşuyor. Çocukta temel güven duygusu oluşuyor. Yani ağlaması çocuğun aslında psikolojik açlığıyla da ilgili olabiliyor. Te, yani ke, temel güven duygusuyla da ilgili olabiliyor. Onun için çocuğu sadece yedirmek, içirmek, e, temel ihtiyaçlar karşılamak değil, annelik çocuğu hayata hazırlamaktır. Bunun için de çocukla konuşması gerekiyor. Bebeğiyle oturacak, konuşacak. Yani bebek olsa bile gülecek, o güldüğü zaman o da gülecek. Gülmeyi bile öğreniyor insanoğlu. Sonradan öğreniyor. Karşısında hiç gülmeyen bir anne olduğu zaman çocuk duygu ifadesini önüne, önleyemediği için neye kızacak, neye üzülecek? Ben hiç unutmam, öyle bir, bir şey gelmişti bana. Bir genç getirdiler. Evden kaçıyor, şeye aşık oluyor, önüne gelene hanım, hanım hanımcık bir kız aslında. Sonra bir baktık ki anne, en sonunda anneyi ben silkeledim. Ya anne, çocuk, anne mask bir yüzü var. Çocuğa ne kızdığını belli ediyor, ne sevindiğini belli ediyor, ne üzüldüğünü belli ediyor. Çocuk hiçbir şey, yani yaptığı işin geri bildirimini alamıyor. Alamadığı için büyük hata yapıyor. Hata yapınca tepki veriyorlar. Ve böyle bir ilişki oluşmuş. Onun için bunu ilk baştan e, duygu ifadesi çalıştık anneye. Duygu ifadesi ya. Duygu ifadeni sen üzüntünü, korkunu, her şeyini ifade edebilmen lazım ki bu duygularını yönetmeyi öğrensin çocukların diyerek anne tabii zeki birisi olduğu için hemen anladı ve emin olun o hast, aşırı davranışların hepsi düzeldi. Duygu ifadesi bak. Duyguları yönetebilmek, duygu ifade edebilmek, üzüldüğünü, kızdığını ifade edebilmek karşı tarafında sana göre empati geliştirmesine sebep oluyor. Bunlar sonradan öğreniliyor çocuklarda. Yani onun için annelik ve babalık da önemli. Kadın Psikoloji kitabında biz onu da annelik ve babalık, evliliği de ayrı bir başlık altında ele aldık. Rol modelleri çok önemliydi orada. Yani kadın rolü, erkek rolü, cinsiyet eşitliği aslında şey, yani sonradan öğreniliyor. Eğer biz kültürel olarak şöyle bir seçim yapabiliriz. Biz yani Kuzey Avrupa ülkeleri öyle yapmış. Yani kadın ve erkek ayrımı yapmayalım. İkisi de tek kimlik olsun. Nasıl istiyorlarsa öyle olsun. Kadın erkek olmaya gerekir. Cinsel kimlik de eşit olsun diyorsak o zaman evliliğe kavramını, aile kavramını değiştirmemiz gerekiyor. Yani ve o, o felsefenin içinde şu var, aile kutsal değil, birey kutsaldır diyor.
Birey kutsaldır diyor. Birey kutsal deyince ben merkezci insanlar ortaya çıkıyor. Kadın erkek ilişkisi rekabetçi ilişkisi oluyor. Güç, baskı, dominans, domine, domine etmeye çalışıyor kadın erkek, erkek kadını. Halbuki bizim kültürümüzde ne yapılmış? Kadın ve erkekte kadın evin iç gerçekliğinde evin lideri olmuş. Erkek de dış gerçeklikte lideri olmuş. Aslında biz eş başkanlık sistemi gibi yönetiyorduk aileyi. Bunu bu kültürel olarak bize e, çok iyi bir kazanım da bizim. Bunu, bunu değiştirmek zarar veriyor bize. Onun için burada ama kadın çalışmak zorunda kalıyorsa ki e, böyle durumlarda e, yani evliliğin ilk başında yani eğer kadın çalışıyorsa kadın üç kariyerli oluyor. Erkek iki kariyerli oluyor. Yani erkekte ne var? Bir iş adamı var. Hatta üç, erkek üç, kadın dört kariyerli oluyor. İş adamı rolü var. E, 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 baba rolü var. Ve bir de e, eş rolü var. E, kadında da düşün, eş rolü var. Çalışıyorsa iş kadını rolü var. E, anne rolü var. Bir de e, ev hanımı rolü var. Anne, ev hanımı geliyor evde aynı şekilde ya, çocuk annelik yapıyor, şeylik, e, ev işini yapıyor vesaire. Çift kariyerli olmuş oluyor erkeğe göre ve daha çok yıpranıyor. Bu bir adaletsizlik. O halde madem eşin çalışmak zorunda, o zaman e, şu sen de evdeki bazı işleri yapmak zorundasın. İlk başta böyle anlaşın diyoruz, çalışıyoruz, çalışmak zorundaysanız evliliğin ilk başında. Böyle durumlarda çatışma daha az çıkıyor. Daha az çıkıyor. Hatta şu anda A B D'de kadının konforu nerededir diye yapılan çalışmalarda hatta Betty Friedan var, bu feminizm savaşçısı gibi kendini savunan bir kimse. doksan üç yılında onunla bir röportaj yapılıyor. Diyor ki kadının konforu nerededir diye soruyorlar. Diyor ki kadının konforu diyor bir eşle e, sadakate dayalı bir ilişkidir diyor. Tek eşle sadakate dayalı ilişkidir diyor bu. Ve kadının konforu şu anda bir ailenin konforu çocuklarının annesi, evinin hanımı, aynı zamanda banka cüzdanının olması. Eğer varsa banka cüzdanı, çalışmak zorunda kalmıyorsa bu ideal olanı bunun olması. Onun için çalışan böyle ev anneliği bir meslek olarak tanımam, tanımlamamız ve çocuk büyütmek iyi iş kadını olmaktan daha önemsiz değil iyi bir anne olmak. Bunu bir meslek olarak tanımlamak doğru olduğunu hep o kitapta vurgulamaya çalıştım. Yani onun için kadınların erkekler karşısında bu zamanda bilgeliği öğrenmeleri gerekiyor. Yani çünkü eski çağlarda fiziksel kuvvet baskındı.
Yani insan ilişkilerini yöneten güç odaklıydı eski çağda. Yani bilgi odaklı değildi. Ama yirminci yüzyıl bilgi odak, bilgi yüzyılı oldu. yirmi birinci yüzyıl bilgi yüzyılı olduktan sonra büyük ihtimal bence bilgelik yüzyılı ol-, olmak zorunda. Bilgelik neden olacak? Çünkü kadın ve erkek aslında fiziksel olarak eşit değil ama, e, insan olarak eşit. Bilgelik olarak eşit. E, kişilik olarak eşit. Dişilik olarak kişilik ve dişiliği, yani modernizm kadını aynı zamanda seks unsuru olarak, sömürü unsuru olarak kullanmaya çalıştı ve kadına aslında en büyük saygısızlığı o yaptı. Seks işçisi ya-, yapmayı resmileştirerek kadına en büyük kötülüğü yaptı, ayrımcılığı yaptı. Bütün bunlar hepsi, yani hepsi kadın, e, psikolojisinde aslında kadın erkek psikolojisi o. Mesela o kitabı bir, e, yani aldığı zaman kadınlar için gibi zannediliyor. Aslında o kitap daha çok erkekler için. Erkeklerin o kitabı kadını tanımak için almaları evliliği ve geleceği açısından çok şey oluyor. Yani işe, e, yarıyor. Yani ben kadın erkek cinsiyeti, cinsiyet eşitliği değil, e, fırsat eşitliği, cinsiyet adaleti olmalı. Kadın erkekte eşitlik, ilişkiler adalet üzerine olmalı. E, onun güçlü tarafı, diğerinin zayıf tarafı hep ayrı olarak, e, ele alınır.